Evet, Balıkçı dayı hoş geldin.
Hoş buldum, ne yaptın?
Dayı, ne var ya?
İyi valla.
Davullar kaçta gelecek?
Kaçta dersen ikide dedik ya.
Sağ yap, öne yana. Evet, gülümse bakalım. Bak. Sonra para alacağım.
Nereden geldiniz?
Öncelikle herkese hayırlı günler. Sayın Tavşanlı halklarımıza hizmet vermek için bir yedi sene sonra tekrar arada bir fuar etkinlikleriyle deve ve atlarımızla vatandaşlarımıza, insanlarımıza en büyük bir eğlence kaynağı, etkinlik amacıyla gelmiş bulunmaktayız. İşimiz bu. Önemli olan insanlarımızın mutlu olması, neşe ve eğlence içinde vakitlerini geçirmesi için buraya geldik.
Nereden, nereden geliyorsun?
Geldiğimiz Denizli Sarayköy ilçesinden geliyoruz. Türkiye'nin her tarafına il, ilçe, festival, fuar, bütün etkinliklere develerimizle katılıyoruz. İnsanlarımıza hem yörük kültürünü tanıtıyoruz hem de eğlence amaçlı memnun ediyoruz.
Kaç gün buradasınız?
Ayın onundan yirmisine kadar etkinliklerimiz devam ediyor. Bu arada sirkimiz, sanatçı sahnemiz, develerimiz, pazardaki alışveriş yerlerimiz hepsi hizmete devam edecektir. Herkesi bekliyoruz.
Yemek
Evet, yöresel denince, yöresel tadım ürünleri deyince her Türkiye'nin yöresel kendine öz, mesela örneğin Trabzon peyniri, Erzurum çağ kebabı, Afyon sucukları, bildiğiniz gibi Denizli'nin de meşhur devesi yörük şeyini tanıtımı için buraya geliyoruz. Her ilden, ilçeden hem tanıtım hem e, ekmek parasını kazanma amaçlı burada sizlere hizmet vereceğiz. Yerimizde Tavşanlı Belediye Önü Cumhuriyet Meydanı, herkese bekliyoruz. Bol eğlenceler. E, adım soyadım e, Raşit Durmaz. Denizli Sarayköy'de ikamet etmekteyim. Biz de teşekkür ederiz, herkese bekliyoruz.
Çukur köyümüzü, ülkemizi, beldemizi görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi.